Okulumuz bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört eğitim öğretim yılında ortaokul olarak doksan bir öğrenci, beş öğretmen ile hizmete açılmıştır. Okulumuz Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde olup şehir merkezine dört kilometre uzaklıktadır. Ulaşım belediye otobüsleri ve halk otobüsleri ile sağlanmaktadır. Okul binası üç katlı, yirmi beş derslik, bir kütüphane, dört laboratuvar, çok amaçlı salon, jimnastik salonu, müzik odası ve çalışma stüdyosu, resim atölyesi, dört idare odasından ibaret olup kaloriferli bir yapıdır. Okulumuzun lise kısmı bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz eğitim öğretim yılında eğitime başlamıştır.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın on dört sıfır yedi bin dokuz yüz doksan dört tarih ve beş yüz on Taksim on bir bin yüz iki sayılı genelgeleri ile okulumuz yabancı dil ağırlıklı liseler programına alınmış ve bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş eğitim öğretim yılından itibaren okulumuzda iki şube halinde yabancı dil ağırlıklı lise programı uygulanmaya başlanmıştır. Yabancı dil hazırlık sınıflarımız iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılından itibaren üç şube olarak eğitim öğretimini sürdürmüştür. Ancak iki bin beş iki bin altı yılından itibaren bakanlığımız yabancı dil ağırlıklı liseleri kapattığından dolayı iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılında yabancı dil ağırlıklı lise kısmımız son mezunlarını vermektedir. Şu an okulumuz genel lise bölümünde ikili, yabancı dil ağırlıklı lise bölümünde normal eğitime devam etmektedir. Okulumuzda beş yüz altmış bir kız, dört yüz yirmi beş erkek olmak üzere toplam dokuz yüz seksen altı öğrenci otuz dokuz şubede eğitim yapmaktadır. Okulumuzda fen, Türkçe matematik, sosyal bilimler, dil alanları bulunmakta. Okulumuzun daha önceki eğitim yıllarında spor ve müzik alanları da bulunmaktaydı. Bu yönü ile okulumuz Türkiye'nin müzik alanı olan ender okullarından biri olarak bilinmektedir. Bu alanlardan mezun olan öğrencilerimiz derece ile üniversitelere yerleşmişlerdir. Özellikle müzik alanı öğrencilerimiz ilçemizde müzik çalışmalarına her zaman aktif olarak katılmaktadırlar. Okulumuzun badminton takımı iki bin beş iki bin altı yılında İzmir birincisi, Türkiye altıncısı, iki bin altı iki bin yedi yılında İzmir üçüncüsü olmuştur. Takımımız ayrıca İzmir şampiyonu olduğu için Türkiye Liseler Arası Badminton Şampiyonası'nda İzmir'i temsil edecektir.
iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılında okulumuz öğrenci pansiyonu da hizmete girmiştir. yüz doksan iki kişilik olan pansiyonumuz modern bir yapıdan oluşmaktadır. Şu anda otuz erkek, yirmi kız öğrenci pansiyon hizmetinden yararlanmaktadır. Okulumuzda bir müdür, bir müdür baş yardımcısı, üç müdür yardımcısı, bir memur, iki yardımcı hizmetli, elli beş öğretmen görev yapmaktadır.